Metnin akışına göre hocanın verdiği cevap aşağıdakilerden hangisidir? Halk edebiyatı türlerinin içerisinde atasözleri sıklıkla görülmektedir. Masallarda, halk hikayelerinde, aşık şiirinde, özellikle de fıkralarda buna rastlarız. Fıkralar ile atasözleri iç içe geçmiştir. Fıkralardan çıkmış çok sayıda atasözü vardır. Özellikle Nasreddin Hoca'nın fıkralarının neredeyse her biri bir atasözüne kaynaklık eder. Fıkrası bilinen atasözünün etkisi de daha fazla olmaktadır. Hepimizin bildiği bir fıkrayı tekrar hatırlatalım. Subaşının eşeği kaybolmuş. Hayvanın bulunması için herkes seferber olmuş. Hoca da subaşının eşeğini aramaya başlamış. Hoca bir yandan kayıp hayvanı arıyor, bir yandan da türkü söylüyormuş. Diğer arayıcılar hocanın bu hareketine anlam verememişler. İçlerinden biri türkü söylemesinin sebebini hocadan sormuş. Hoca gülerek şu cevabı vermiş. O cevap hangi cevap olur? Tabii ki Ceyhan'daki el elin eşeğini türkü çağırarak olur. Zaten burada yukarıda türkü ifadesi de geçmekte. Yani başkasının olduğu için ne oluyor burada? Nasreddin Hoca tarafından önemsenmiyor. Nasreddin Hoca başkasının eşeğini önemsemiyor. Yani bir başkasının e, kaybolan bir malı veya bir eşeği, herhangi bir şeyi bir başkasını çok da fazla üzmez, yaralamaz anlamında kullanılan bir atasözüdür. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.